Merhaba kıymetli takipçilerimiz. Türkiye'de malum olduğu üzere son yıllarda orman varlığını ciddi şekilde artırmıştır. Orman varlığını artırmak önemli. Peki ormanları koruyabiliyor muyuz? Çıkan yangınlarda acaba başarılı mıyız? Bu başarımızı detaylarını inşallah bu konuşmamızda detaylandıralım, irdeleyelim inşallah. Orman varlığımızı tehdit eden en büyük sıkıntı orman yangınlarıdır. Bu yangınların %90'ı insan kaynaklıdır. Sadece %10'luk kısmı doğal sebep dediğimiz yıldırımlarla gerçekleşir. Yıldırımların da zararı normal yangınlar gibi değildir. Çünkü yıldırım genelde yükseklere düşer ve etrafa yayılmaz. İnsan kaynaklı yangınlar daha fazla etkili alanı etkiler. Bu yüzden yangınların %90'ı insan kaynaklıdır ama yangının etkilediği alanın %95'i insan kaynaklıdır. İşte bundan dolayı ormanların yasa dışı faaliyetlerden korunması, orman suçlarının önlenmesi için denetimler ve takipler hususunda Orman Genel Müdürlüğü 7 gün 24 saat görev yapmaktadır. Yangınla ilgili en önemli iş yangının önlenmesidir. Bununla ilgili olarak yapımı 1839 yılına dayanan yangın kuleleri vardır ve bunların kendilerine has mimarileri de mevcuttur. O günlerden bugünlere 776 adet toplam yangın gözetleme kulesi kullanılmaktadır. Bunlara ilave olarak takipler havadan ve karadan da yapılmaktadır. Ormanların 7/24 canlı izlenebilmesi, orman sahaları içindeki insan, hayvan, araç, iş makinesi alarmının gerçek zamanlı orman kolluk kuvvetlerine iletilebilmesi ve yasa dışı faaliyetlerle olay yerinde anında müdahale edilebilmesi için ORİKEM projesi kapsamında fotokapan ve kamera sistemleri kullanılmaktadır. Orman Genel Müdürlüğü ormanlarımızı korumak, izlemek, yasa dışı faaliyetleri engellemek, orman suçlarına karşı anında ve olay yerinde müdahale edebilmek amacıyla ORİKEM yani Ormanları İzleme, Koruma, Entegre Müdahale projeleri kapsamında yerli ve milli yapay zeka ile suç tespiti yapan teknolojiler geliştirmiştir. Fotokapan ve kameralar ısıya ve harekete duyarlı sensörleri tarafından algılanan insan, hayvan, araç ve iş makineleri alarmının görüntüleri merkezi bir sunucuda yapay zeka ile işlenerek anlık haberleşebilmektedir. 2020 yılında kadar kurulan fotokapan sayısı yaklaşık 3000 adettir. 2020 yılına kadar kurulan kameralı görüntülerin aktarma direkt sayısı da 29 adettir. Bütün bunlar sayesinde orman yangınlarına müdahale çok hızlı olabilmektedir.
Yangınlarla mücadelenin ana prensibini oluşturan erken uyarı için en yeni teknolojiler kullanılıyor. Birçok riskli alanlarda kullanılan insansız hava araçları, İHA'lar, termal kameralar sayesinde yeşil vatanın korunmasında önemli görevler ifa ediyor. Amerika'dan sonra dünyada orman yangınları için İHA kullanan ikinci ülke Türkiye'dir. Şu anda toplamda 8 İHA ile tüm ormanlarımız gözetleniyor, görüntüleniyor. Bilgiler anlık olarak merkeze bildiriliyor. İHA'lardaki termal kameralar ile yangın çıkma ihtimali olan bölgeler tespit ediliyor ve meteorolojiden alınan verilerle entegre edilerek müdahale planı hazırlanıyor. Yangın uzmanlarının yönlendirmesiyle bu noktalara hızlı müdahale gerçekleştiriliyor. Şu anda herhangi bir ormanda yangın çıktığında 2 dakika içerisinde haber alabiliyoruz. Bunun dışında akıllı yangın gözetleme kuleleri de mevcut katkı sağlıyor mevcuda. Yapay zekanın kullanıldığı insansız kuleler yangınları uzaktan algılayarak yönetim merkezine aktarıyor. Ekipler bu veriler ışığında hızlıca o noktaya hareket ediyor ve yangın söndürülüyor. Bu sayede yangınlara müdahale süresi de kısalıyor. Orman yangınlarında ilk müdahale süresi ortalama 11 dakika kadar düşmüştür. Ormana müdahale etmek için orman içinde 220 bin kilometre yol yapılmış ve İHA'ların verdiği bilgiler neticesinde akıllı zeka kullanılarak hangi bölgede, hangi yolu kullanarak, hangi araç ve aletle müdahale edersek yangını kısa sürede söndürebiliriz. Bunun bugün bu bilimsel çerçevede ortaya konmuştur. Yine 2021 yılında geçtiğimiz yılda Temmuz-Ağustos ayında çıkan toplam 54 ildeki 747 yangın 15 gün içinde söndürülmüştür. Bunların 363 tanesi başladığı gün bitmiştir, söndürülmüştür. Yine algılar sayesinde biz orman yangınlarındaki başarıyı maalesef göremedik. Amerika'da, Kaliforniya'da çıkan bir yangının 170 hava aracıyla 105 günde söndürebilmiştir. Bugün dünyanın en gelişmiş ülkeleri yangınla mücadele etmekte zorlanırken, hatta yangınları söndürmekten aciz kalıp yangınların kendi kendine sönmesini beklerken Türkiye 1 metrekare alanı için bile tüm gücünü seferber ediyor. Elindeki tüm imkanları seferber ederken çalışanlar da bu uğurda gözünü kırpmadan canı pahasına da olsa yangını söndürmek için can siperhane bir şekilde çalışıyor. Bu mücadele esnasında çok şehit verdik ve gazilerimiz oldu. Çünkü ormanı yeşil vatan olarak telakki etmiş bir milletin evlatlarıyız biz. Bizim için orası vatandır ve vatanın anlam değer dünyamızda ayrı bir yeri vardır. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bizi sosyal medya hesabından takip etmeyi unutmayın. Videomuzu paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.